Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Manifest kızlarımız konserine gidiyor. Yani konsere gidiyorlar, kendi konserlerine. Ve kızlarımız burada hepsi. İsimlerini unuttum Manifest'in. Bu ikisi de onları hazırlayacak kişi. O zaman abone olup like attıysanız başlayalım. Kızlar siz geçin, ben daha sonra gelirim. Size ayarlasınlar, ben de şuradan canlı yayın açacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün konserimize gideceğiz. Onun için hazırlık yapıyoruz. Yo- Kız gözlük mü? Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar ufak bir aksaklık oldu. Teminkini görmediniz. Ee, sen giydir. Yok ya da ikimiz de makyaja başlayalım. Ama makyaj masamız bir tane var. Sırayla yapmamız lazım. Tamam. Ee, hanginiz bakım istiyor? Vallahi ben isterim. Uzun zamandır bakım yaptırmıyorum. <laughs> Tamam, sen geç bakalım bakıma. Şöyle şunu koy. Yüz maskesi olacaktı. Ee, kıyafetim burada kalsın. Yüz maskelerimiz burada mevcut. Hemen tak. Kremini sürelim. Şu maskemizi de tak. Şöyle tamam. Şimdi e, sırada e, ilk makyaj yapacağımız kişi gelsin. Ay ben olur vallahi. E, şimdi ben senin bu arada koltuğumuz ışıklı. Şöyle. E, şimdi alalım şunları. Açalım anlarımızı. Ay fırçamız düştü şöyle. Şöyle. Farlarımızdan da alalım, sürelim. Ee, acele etmemiz lazım. Evet, acele etmemiz lazım çünkü konsere son bir saat kaldı. Birazcık geç geldik biz. Evet, maaşınızdan kıracağım ha. Tamam tamam Lidya Hanım, yetiştirmeye çalışacağız. Şöyle en güzel parfümümüzden sıkalım size. Sonuçta siz manifest kızısınız. Siz hazırsınız, sizi arkadaşı yönlendireyim, sizi giydirsin. Ee, sıradaki gelsin. Ay valla ben de bakımı yapayım, sonra ben makyajı, tamam. Ee, hangisini giydi, hangisini giyeceksin? Ee, çok heyecanlandım. Şu pembe olur. Tamam, vereyim pembeyi sana. Kapatalım şurayı.
Açalım perdeyi. Perde açılsana. Açıl. Acelemiz var. Şunu şuraya geri asalım. Siz hazırsınız. Siz e, burada bekleyebilirsiniz. Hatta liderliği yerleştin. Arkadaşlar ben gidiyorum. Ay, al, üzülmeyin. Ben geçeceğim onun yerine. Şimdi ben de hazırlanacağım. Kamerayı al. Sen de videoyu çekiyorsun. Tamam. Ay valla benim bakımım bitti. Ee, ben makyaja geleyim. Tamam, sen makyaja gel. Otur bakalım. Önce yüzünü temizlemekle başlayalım. Şöyle yüzünü temizleyelim iyice. Şuraya koyalım toniklerimizi. Şimdi makyaja bas, makyaja başlayalım. Rujunuzu sürelim öncelikle. Şöyle anlıklarınızı yapalım. Şuna farlarımızı alalım. Saçını, saçınızı da tarayalım. Şöyle parfüm sıkalım size de. Eyeliner çekelim. Şöyle. Saçınızı da tarayalım şimdi. Sıradaki bakım, bakımı yapan kişi gelsin. Bakım yaptıktan sonra acelemiz var. Size hazırlayalım. Ay ben giyinirim şunları. Ay maske vardı daha. Ben gül maskesini alayım. Ee, benim kıyafetim nerede? Tamam. Ee, bunu giyebilirsin. Tamam. Ee, benim saçım olmadı bu. E, bu benim saçımı kapatmıyor. Her neyse. Şimdi ben geçeyim buraya. Suyumuzu da açtık. Tamam. Ee, geçebilirsin sen de. Ee, sen de giydirsin arkadaş. Ben en son, ben en son. Evet evet sen en son. Ee, ben de giyeceğim. Morlu mavili elbiseyi giy sen de. Sana çok yakışır. Tamam, hemen giyiyorum. Çok yakıştı hanımefendi. Siz de arkadaşın yanına geçin. Ay ben de hazırlandım aşkım. Ben de geldim. Ay şöyle geçeyim. Ay tokam düştü. Şöyle sesimizi kısalım azıcık. Ee, şimdi senin makyajını halledelim. Şöyle farımızı aldık. İnce şeyimizi. Şöyle burnumuzu falan kapatalım. Rengini halledelim. Farımızı sürelim. Sürdük sayalım. Eyelinerımızı çekelim. Parfümünüz eksik olmasın.
Şimdi geçin arkadaş, siz de giydirsin. Benim bakımım bitti bu arada. Tamam kızım. Sırada sana geldi zaten. Şunu koy. Ee, senin kıyafetin neredeydi? Burada. Alelacele çünkü vaktimiz kalmadı. Son otuz dakika. Son yarım saat. Yani gitmemiz zaten yirmi dakikayı buluyor. on dakikada hazırlanmamız lazım. Ay ben ne giyeceğim? Şş, sakin. Şu sarılıyı giy, sana yakışır. Arkadaş yönlendiriyor tabii ki sizi. Ay yanlışlıkla tekrardan giydim oysa. Geçin. Ay ben de hazırım. Şöyle aranıza giyeyim. Benim makyajım bitti. Ee, sırada ben. Tamam, sizin de makyajını yapalım. Makyajınızı. Şöyle rujunuzu falan. Farları falan sürdüğünü şey yapın. Bitti, şimdi kıyafet sırası. Gir bakalım, sana hangisini versek. Tamam, sana buldum. Şunu vereyim. Şunu verelim. Güzel oldu. Of. Evet, ben de geldim. Pardon arkadaşlar. Bunu şey saymayın. Seninkini de hazırlayalım Lidya Hanım. Açalım perdeyi. Sizi or, e, biz burada buraya kadardı. Sizi orada karşılayacaklar. Tamam. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü yayınımız bu kadardı. Şimdi konsere gideceğiz. Yayından ayrılmayın çünkü kameradan yayına devam edeceğiz. Ben Lidya, baş solistiniz. E o zaman konser yerine geçelim. Evet arkadaşlar, biz konser yerine geldik. Asistan... Allah'ım ben buna... Neyse. Lidya Hanım siz önden geçin, biz arkadan geliriz. Burada eski, eski şarkıcıların şarkıları çalıyor. Oha Lidya! Oha, çok büyük hayranınım. Şimdi bizim diğer asistanlar, siz de geçin yavaş yavaş. Biz de geçelim. Ben arkadan geleyim, arka tarafları ya da önden geçeyim ben. Şuraları çekeriz. Tamam. Bu arada benim bu mavi olan Tonç yani Katsey'in en sevdiği şarkılarından biri. Benim yani Katsey şarkılarından en sevdiğim biri.
Asistanlarıyla birlikte geliyorlar. Herkes nereye geçeceğini biliyor. Ben dans için buradayım. Tamam. Ee, ben de dansa geçiyorum. Diğer üç kişi zaten biliyorsunuz nereye geçeceğiniz. Evet biliyoruz. Ben davula geçiyorum. Ee, seni de oynatacağımızı söylemiştik. Şarkıcılık. Ay evet. Ay. Heyecanlandım. Sen bunu çal. Bu şarkıyı aldırış etmeyin çünkü ben yeni şarkı ekleyeceğim. Şöyle şarkımızı açalım buradan.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Camera flash manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Camera flash manifest, yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara, copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz, bir iki yok kumbara. Manifest ya. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Manifest ya. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
İkinci şarkımıza devam edelim.
Alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, sıfır gramsın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gezsen de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rolen bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme kaçma
Kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Son ama en iyisiyle devam ediyoruz. Son şarkımız Zamansızlık.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.
Evet arkadaşlar, bizim bu günkü konserimiz bu kadardı. Bir dahaki konser olduğumuzda zaten e, sosyal medya sayfamızdan paylaşacağız saat ne zaman kaçta ne olduğunda. Evet, o zaman üçlü fotoğraf çekilişi yapalım. Yani bizim şarkıcılarla gelsin. Herkes gelebilir arkaya. Şöyle kafanız görünecek şekilde. Evet, bizim bu, bugünkü konserimiz bu kadardı. Görüşürüz bir dahaki konserlerimizde. Bye bye. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.